Silav hevalno, hûn bi xêr hatin kanala min. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir ders videosuyla bugün yine karşınızdayım. Peki Mizgin Hoca, bugün bize ne yapacaksın? Ne dersi vereceksin? Arkadaşlar, bugün sizlere biraz kelime öğreteceğim. Aslında bu kelimeler önemli. Günlük hayatta işimize çok yarayabilecek fiillerden oluşan kelimeler. Evet, biraz daha deyimleşmiş gibi olan kelimeler. iki üç tane kelimenin yan yana geldiği, yeni bir kelime ürettiği kelimeler olacak. Tabii kafanız karışmasın. Birazdan tahtama yazacağım. Ne yapacağım? Tek tek beraber okuyacağız. Ondan sonra açıklamalarını yazacağız falan filan. Öyle yine güzel bir dersimiz olacağından eminim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen şimdi şu anda kanalıma abone oluyorsunuz ve videolarıma like atıyorsunuz. Ondan sonra da videoyu izledikten sonra bana bir yorum atıyorsunuz. Bununla beraber Instagram, Twitter, TikTok, bütün Kurdi Online'ın sosyal mecralarından bizi takip edin. Bizi takip edin ki Kürtçe bilmeyen, Kürtçe öğrenmek isteyen diğer dostlarımıza da bu videolar çok hızlı bir şekilde ulaşsın dostlar. Paylaşımlarınız bizler için çok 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 önemli dostlar. Evet, biraz sohbet ettik. Şimdi ne yapalım? Hafiften hafiften ders modumuza geçelim ama siz önce çaylarınızı, kahvelerinizi alın. Ben çayımı kahvemi içemiyorum ders anlatırken. Siz benim yerime için. Ondan sonra da bir güzel renkli kalemlerle de defterlerinize yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, ders modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için tahtama biraz fiil örneği yazdım. Hep beraber bir inceleyelim bakalım tahtamızda ne yazıyormuş arkadaşlar.
Baveri pe anin. Baveri pe anin. Bakınız fiilim bu. Ne anlama geliyor? İnanmak, virgül. Yani bir diğer anlamı güvenmek. Arkadaşlar şöyle yazımı da düzelteyim, daha rahat okuyun. İnanmak ve güvenmek. Zaten baveri, güven, inandan gelen sözcüğümüz. P. Şimdi zamirlerde b, vi. Bakınız hatırlayın arkadaşlar. Önceki videolarımızı izleyen dostlarımız bunları çok rahat birbirlerinden ayırt edebilirler. Evet. Av u av çun. Bakınız fiillerde çunu zaten göstermiştim size. Kelimelerde yine avın ne olduğunu öğrenmiştik. Boşuna gitmek. Aslında burada hani suyun akması gibi mi düşünmüşler artık neyse. Bakınız av su anlamına geliyor. Su ve gitmeyi boşuna gitmek fiiline dönüştürmüşler arkadaşlar. Balaxadan, balaxadan dikkatini vermek. Sizler de benimle beraber lütfen okuyun, okuyun, okuyun. Arkadaşlar okumazsanız, videoları durdurup seslendirmezseniz öğrenmekte eksik kalırsınız. O yüzden kesinlikle yazın, benimle beraber siz de okuyun. Balaxadan dikkatini vermek. Agır pêxistin, agır pêxistin. Bakın I harflerim P nasıl okuduğumu gördünüz. Şapkalı M de var. Ateşe vermek. Bala xwe jê vekirin. Bala xwe jê vekirin. Arkadaşlar rahat bırakma, yani bırakmama anlamı katıyor aslında. Olumsuzluk durumu söz konusu burada dostlar. Aynı zamanda yani bela olmak gibi bir anlam katmış. Berê xwe dan, berê xwe dan yani yönelmek. Bıdavi anin, bıdavi anin. Mesela burada ber ön anlamında, o yüzden yönelmek bu şekilde dönüşüm olmuş. Davi son demek, yani sonlandırmak. Bıdavi anin. Evet, isim fiil yan yana gelerek yeni bir fiil oluşturmuş. Bidest xistin, bidest xistin yani ele geçirmek. Dest elde, oradan hatırlayabiliriz. Bikar anin, bikar anin kullanmak. Bikêr hatin, bikêr hatin, bikêr hatin. Arkadaşlar lütfen bunları tekrarlayın. İşe yaramak anlamına gelen fiilim. Şimdi sizler için bunları tekrardan okuyacağım ve araya hiç Türkçe koymayacağım. Sizce siz de o esnada videonun sesini yükseltin ve beni iyice dinleyin. Kulağınız iyice bir alışsın bunlara.
Bawerî pê anîn, av û av çûn, bala xwe dan, agir pê xistin, bala xwe jê vekirin, berê xwe dan, bi dawî anîn, bi dest xistin, bi kar anîn, bi kêr hatin. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için on tane günlük hayatta işimize çok yarayacak fiillerden tahtama yazdım ve seslendirdim. Sizler de benimle beraber seslendiriyorsunuz dostlar. Evet, videolarımı beğendiyseniz eğer ne yapıyorsunuz? Like atmayı unutmuyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Bir sonraki derste yine böyle on tane kelimemi tahtama yazacağım. Sizlere okuyacağım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram, Twitter ve TikTok'tan beni takip edin. Özel ders almak isteyen dünyanın neresinde olursanız olun bana mesaj atsın ve özel derslerimize de bu şekilde başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.